Arkadaşlar merhaba, ben Kıvanç Kılıçer. Bugün sizlere herkese ingilizce nokta com platformundan, bu platformun nasıl çalıştığından ve İngilizce öğrenirken size ne gibi kolaylıklar sağlayacağından bahsedeceğim. Evet, birçoğumuz İngilizce öğrenirken problem yaşıyoruz. Küçük yaşlardan itibaren İngilizce eğitimi almış olsak da, birçok kelime ezberlemiş olsak da bir türlü akıcı bir şekilde İngilizceyi konuşamıyoruz. Peki neden? Çünkü biz bir dili öğrenmek için ne kadar istekli olursak olalım, o dil için gerekli ortamı oluşturmuyorsak, yani gerçek hayatta bu dili yeterince kullanamıyorsak o dil aklımızda yer etmiyor. Peki ne yapacağız? Öğrenmek ancak doğal yollarla kalıcı hale geliyor. Örneğin bir çocukta olduğu gibi. Bakın size bir örnek vereceğim. Bebek yaştaki bir çocuk İngilizce'de özne nedir, yüklem nedir, gramer nedir bilmez. Ama onun beyninde İngilizce zamanla yer eder ve bizim yıllarca çalışıp konuşamadığımız yabancı dili hemen öğreniverir. Ve kullandıkça da bu dil onun için refleks haline gelir. Yani konuşurken düşünmez. Dikkat ettiniz mi bebekler nasıl ana dillerini öğreniyorlar? Dinliyorlar, izliyorlar ve sizden duyduklarını taklit ediyorlar.
Plane, car, teddy. Fly your plane. Drive your car.
İşte yani doğal yollarla öğreniyorlar ana dillerini. Peki biz ne yapacağız? İşte biz de aynen bu doğal yolları kullanacağız. Herkese İngilizce nokta com platformunda beynimizin bu doğal yollarla algılaması için, İngilizceyi rahat bir şekilde anlaması ve İngilizcenin yer etmesi için dinleme, izleme ve gerçek hayatta kullanma egzersizleri oluşturduk. Hem de bunları ayrı ayrı dersler, ayrı ayrı bölümler halinde oluşturduk. Peki ne yapmamız gerekiyor tam olarak? Yapman gereken tek şey şu. Önce herkese ingilizce nokta com adresine ya da herkese İngilizce cep telefonu uygulamasına giriyoruz. Birinci dersi seçtiğimizde karşımıza çıkan sayfa birinci ders ile ilgili sırayla dört farklı çalışma çıkartıyor karşımıza. Bunlara hızlıca bir bakalım. İlk aşama ders anlatımı. Ders anlatımlarında İngilizce kelimeleri ve cümle yapılarını renkli görsel ve videolarla anlatmaya çalıştık. Bu videoları hazırlarken doğru İngilizce aksanını öğrenmen için Amerikan ve İngiliz seslendirmenlerin seslerini kullandık.
You are a teacher.
Ders anlatımından sonraki ikinci aşama konuşma pratiği. Arkadaşlar, konuşma pratiği İngilizceyi akıcı konuşabilmek için çok büyük önem taşıyor. Bu yüzden de biraz cesaret istiyor. Yapman gereken tek şey egzersiz boyunca sana Türkçe olarak söylenen kelime ve cümleleri İngilizce söylemek. Kaan bir öğrenci. Bunu nasıl söylersin?
Khan is a student.
Konuşma pratiği için kendine kesinlikle sessiz bir ortam hazırlaman gerekiyor. Eğer içinde bulunduğun ortam yeterince sessiz değilse, kalabalıksa ya da müsait değilse, tamamen içinden olmak kaydıyla küçük sesle de konuşabilirsin. Bu aşamayı başarıyla bitirdiğinde İngilizce öğrenme yolunda büyük bir adım atmış olduğunu hemen fark edeceksin. Üçüncü aşamaya geçmeden önce mutlaka dinlenmen gerekiyor. Hatta mümkünse ertesi gün devam edebilirsin bu derse. Üçüncü aşamada ders anlatımı videosunda öğrendiklerini resimlerle ve Türkçe tercümeleriyle birlikte tekrar inceliyoruz. Buradaki cümleleri ve kelimeleri baştan sona bir kez inceledikten sonra tekrar başa dönüp cümlelerin Türkçe tercümelerini elimizle kapatıp İngilizce cümleleri tek tek Türkçe'ye çevirmeye çalışıyoruz. Üçüncü aşama neden çok önemli? Karşımızdaki kişi bizimle İngilizce konuşurken tam olarak ne dediğini anlamazsak onunla konuşmayı bilsek de konuşamayız. Tüm cümleleri doğru bir şekilde Türkçe'ye çevirebildiysek dördüncü ve son aşama olan testimize geçiyoruz. En son aşama olan mini test, çoktan seçmeli standart bir test olup her soru için bir doğru cevap bulundurmakta. Test sonunda puanı görüntüle tuşuna basarak kendi başarı durumunu, doğru ve yanlış cevapları hemen görüntüleyebilirsin. Arkadaşlar burada tüm sorulara doğru cevap vermeye çalışacağız. Eğer veremezsek birinci aşamadaki konu anlatımı videosunu tekrar izlemeliyiz. Daha sonra testi tekrarlayabiliriz. Tüm cevaplar doğru olduğu zaman bir sonraki derse geçebilirsin. Dersleri tamamladıkça iyi bir konuşma İngilizce seviyesine ne kadar yaklaştığını gösteren hedef tamamlama oranı yani progress bar görüyor olacaksın. Bu gösterge yüzde yüze geldiğinde artık iyi seviyede bir konuşma İngilizcesine sahipsin demektir. Herhangi bir kelime ya da cümleyi İngilizce ya da Türkçe olarak hangi derste anlattığımı hızlıca bulmak istersen sağ üst köşede bulunan arama çubuğunu kullanman yeterli. Derslerle ilgili soruların olursa videolardaki yorumlar kısmına yazabilirsin. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bütün dersleri bitirdiğinde bu kez öğrendiklerini unutmaman için neler yapman gerektiği konusunda sana fikirler verebilirim. Bunun için istersen iletişime geçebiliriz. Evet, böylece Herkese İngilizce platformunun nasıl çalıştığını anlamış olduk. Şimdi eğer kendini hazır hissediyorsan aşağıdaki linke tıklayaraktan birinci derse başlayabilirsin. Fakat başlamadan önce kendine şu soruları sormayı sakın unutma. Neden İngilizce öğrenmek istiyorsun? Gerçekten İngilizce öğrenmek istiyor musun? Ve bunun için yeterince cesarete sahip misin? Bu soruları neden soruyoruz biliyor musun? Bugüne kadar çok fazla insan İngilizce öğrenmek için uğraştı. Eğitimler aldı, kelimeler ezberledi, birçok pratik yaptı fakat bu iş olmadı ve yarı yolda bıraktılar.
Bunun sebeplerinin her zaman kursun kötü olması, öğretmenin eksik anlatması gibi sorunlar değil. Bu biraz insanın içinden geliyor. Yani ben size ne kadar bu işi eğlenceli, ne kadar anlaşılır halde anlatsam da, ben değil dünyanın en iyi öğretmeni bunu yapsa, siz hazır değilseniz İngilizceyi öğrenemezsiniz. İngilizce öğrenmek gerçekten istek işi. Kendi içinizde bunu neden istediğinizi gerçekten çok iyi biliyor olmanız lazım. Çünkü herkes İngilizce öğrenmek istiyor ilk başta. Bir hevesleniyorlar. Fakat yolun ortasında birdenbire yoruluyorlar ya da neden İngilizce öğrenmek istediklerini baştan çok fazla iyi bilmedikleri için yolun ortasında bir tıkanıyorlar ve geri dönüyorlar. Ben aynısını sizin yaşamanızı istemiyorum. Çünkü neden? Zaman değerli. Buna bir vakit harcayacaksınız. Eğer bunu iki ay harcadıktan sonra iki ayın sonunda ya yapamıyorum ya da zormuş, bana göre değilmiş, İngilizce olmasa da olur, ne gerek vardı ki işte Türkçe ile idare ediyoruz gibi düşünceleriniz e, beyninizde oluşursa böyle bir durumda o harcadığınız iki üç ayda boşa gitmiş olacak. Ben bunu istemiyorum. Kendinize güvenmeniz ve cesaret vermeniz bu işte ciddi bir anahtar. Sizin içinizden gelmediği sürece ya da sizin hevesinizi, motivasyonunuzu kaybettiğiniz durumlarda bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu iş tamamen sende bitiyor. Ee, ve şunu unutmamak lazım. Küçük yaşlarda bir şekilde bir dil öğrendin. Türkçeyi kısa sürede öğrendin, konuştun, okumasını, yazmasını hepsini öğrendin. İngilizce arkadaşlar Türkçeden daha kolay bir dil. Sizin buna kapasiteniz var. Türkçeyi öğrendiniz. İngilizceyi de kesinlikle öğrenirsiniz. Ama buna ilk başta inanmanız ve cesaret etmeniz gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.